Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok tatlı çiçekleri olan bir model göstereceğim. Şöyle bir yeşil ip kullanacağım ben çimeni için. Leylak marka yedi yüz otuz bir numara. Şöyle bir pembem var. Her zamanki kullandığım pembelerden bir tanesi. Lizöz pembe. Ee, bu pembeyi ben her modele yakıştırıyorum. Şöyle de bir sarı ipim var. Ee, bu ipimin renk numarası yüz yirmi üç ama markasını bilmiyorum arkadaşlar, kaybetmişim. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tık-, tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. İlk kutucuğumdan giriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İlk etapta bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğa giriyorum. iki, iki şeklinde çıktım. iki tane zincir çekeceğim. iki tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğa girdim. iki, iki şeklinde çıktım. iki tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğa girdim. iki, iki şeklinde çıktım. iki zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğun altından girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bu şekilde birkaç tane kutucuk yapıyoruz. üç, dört, beş, şöyle altı, şu şekilde yedi tane yapayım ilk etapta. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şu şekilde sekiz tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çeviriyorum. Burada ilk kutucuğumuzun trabzanına değil de ikinci kutucuğumuzun trabzanının tepesine batıyorum. bir, iki tane zincir çekip modelimin ön tarafını tekrar çeviriyorum. Bir kez baş aldım. Yaptım, yuvadan battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Buraya üç tane trabzan yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Baş almadan yuvamdan girdim.
İki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. iki iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. iki iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. iki iki şeklinde çıktım. İki tane de zincirimi çektim. Baş almadan batıyorum. Şu şekilde yerleştiriyorum modelimi. İki tane zincir çektim. Bir kez tığıma baş aldım. Battım. iki iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki iki şeklinde çıktım. üç tane de buraya trabzan yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Baş almadan büyük yuvadan battım. Şu şekilde. Burada bir tane sık iğne yapıp sık iğne yapmadan da geçebilirsiniz ama dengeli olsun istiyorum. İki tane zincir çekip bir kez baş alıyorum. Yandaki kutucuğa geçtim. iki iki diye çıktım. iki tane zincir çekiyorum. Bir kez tığ başı aldım. Yandaki kutucuğa geçtim. iki iki şeklinde çıktım. iki zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki kutucuğa geçtim. iki iki şeklinde çıktım. iki zincir çektim. Böyle iki çiçek arasında sekiz tane trabzan yapıyoruz. Yani kutucuk. iki zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Battım. iki iki şeklinde çıktım. Aynı çiçeğe geldiğimizde de aynı sayılarla çiçeğimizi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Ben o kısmını göstereyim. on tane yapacağım. iki tanesi de kutucuğumuzun altında kalacağı için sekiz tanesi de iki çiçeğin arasında kalacak sayılarımızın. Şu şekilde bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tanesi fazla olmuş. Şunu bir sökelim. Şimdi on tane kutucuk yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çeviriyorum. Burada yaptığım iki kutucuğu altta bırakıyorum.
İkinci kutucuğumun trabzanına batıyorum şu şekilde. İki tane zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Aynı şekilde devam ediyorum. Buraya üç trabzan, iki zincir şeklinde üç tane çiçek yapıyorum. iki tane zincirimi çektim. Trabzanın altından baş almadan battım. Şu şekilde ben e, tekrarlamak istemiyorum. Burada e, buradaki sayılarla tekrar burada da devam ediyoruz aynı sayılarla. Ben hemen buranın çiçeğini tamamlayayım. Üstüne geçeyim. Şöyle tamamladım ben. Bir tane daha yaptım yanına. Hemen şimdi pembe ipimizle çiçeklerin üstünü yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Modelimizin arka tarafını çeviriyoruz şöyle. Arka tarafından başlayacağız. Şurada en dipten batıyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum burada. Şu iki tane taç yaprağın tam ortasına batıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Bunu da yine baş almadan burada iki çiçeğimin ortasına batıyorum. Şu şekilde tutarsam daha rahat batacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Bunu da buradaki dibe batıyorum. Şöyle bir çiçek görüntüsü oluşturuyorum. Buradan üç tane zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim. Şimdi bu yaptığım yuvalara baş almadan batıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Battım baş almadan. bir, iki, üç zincirimi çektim. İlmek almadan battım. bir, iki, üç zincir çektim. İlmek almadan yine battım. Böyle yedi tane kirpik yapıyoruz. Bir dakika. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Battım. bir, iki, üç, dört, beş, üç zincir pardon.
bir, iki, üç zincirimi çektim. Battım. üç zincirimi çektim. Son kirpiğimi yaptım. Yan tarafa bir sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine aynı şekilde üç zincir, baş almadan battım. üç zincir, baş almadan battım. üç zincir, baş almadan battım. Kaç oldu? beş, altı, şöyle yedi tane kirpik yaptım. Şimdi bir sık iğne ile de yan tarafa giriyorum. Burayı da aynı şekilde üç zincir çekerek kirpiklerimi sıra sıra diziyorum ve çiçeğimi bitireceğim. üç zincir, üç zincir baş almadan battım. bir, iki, üç zincir çektim. Baş almadan battım. Kaç tane oldu burası? üç, beş tane olmuş. Son iki tane daha yapıyoruz. Ve modelimi keseceğim hemen. Bir dakika. Başladığımız ipin ucu orada kaldı. Tığıma dolanınca arkadaşlar orası tüyüm oldu. Orayı açtım şimdi. Son üç zincirimizi çekip çiçeğimizi bir tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıp zincirimizi çekelim bir dakika. Hemen burayı düzelteyim. Şu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum ve zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Modelimiz ufak tefek aksiliklerden sonra bitti. Modelimizin son hali bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben hemen hızlıca buradaki kalan kısmı da tamamlayayım. Sayılar yine aynı olacak buradaki çiçeğimizle. sekizer zincir çekerek döneceğim. Sonrasında da üçer zincirle kirpiklerimizi yapıp modelimizi sonlandıracağım. Hemen ben bunları da yapıp dön-, dönüyorum.
Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Ben modelimizin duruşu bu şekilde. Ben e, şurayı sekiz zincir demiştim. E, yanlış söyledim. dokuz zincir çekmiştim ben arkadaşlar. Çekerken de saymıştım zaten. E, burayı da yine dokuz zincir çektim. Ama bunun biraz daha e, seyrek olduğu için ipinden dolayı biraz daha geniş durdu. Siz isterseniz on tane de çekebilirsiniz bu arayı. E, on tane çekince çünkü bu şekilde duruşu böyle oluyor. dokuz çekince bu şekilde oluyor. Yani on çekince bu şekilde olacaktır yani. Hani ben e, seyrek oldu benimki. O yüzden bir alternatif olarak söylemek istedim. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğrafları Instagram sayfamda mevcut arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Yine attığım videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.